Herkese merhabalar, ben Arc Darkteasers ve bu da benim YouTube kanalım. Bu da Super Mario Bros diyecektim ama yok. Bugün dövüşmüyoruz kimseyle. Mario Kart Deluxe oynuyoruz bugün. Bundan iki bölüm sonra Doruk'u döveceğim. Onu yayınlayacağım. Ne?
İkimiz bence bir kişiyi mi böyle dövsek?
Araya mı alalım birini? Yazıktır, günahtır.
Bilgisayarı dövelim.
Şimdi ikimiz diğer oyunculara karşı yarışabiliriz. Bilgisayara karşı yarışabiliriz beraber.
Bilgisayara karşı.
Niye? Korktun mu? <laughs> Ben de 6.
Ya yani bilgisayara karşı yarışalım.
olacağım, merak etme. Böyle beni geçme ihtimalin oluyor.
Bir kere böyle deneyelim. Bir kere böyle deneyelim. Bilgisayara karşı oynayalım bir kere.
Bir kere bilgisayara karşı diyorsun hadi.
Evet.
Arabanın güçlerine göre seç.
Bilgisayar.
Unutma.
Tamam. Ne seçeyim?
Ay yanlış yaptım.
Ne yaptın? <laughs>
Ben tabii ki Black Yoshi.
Abi bu ne?
Waluigi.
Waluigi mi?
Kötü Luigi yani.
Bu da kötü Wario.
Wario. Waluigi.
Waluigi. Ne seçeyim? O DLC karakteri seçelim.
Seçemezsin. Para vermen lazım. Yok.
Biliyorum. Oo, çok güzel.
Aa bak bronzu seçebiliyor musun? Şey pink oldu. Ya da yanındaki demir olan Mario'yu. Metal Mario.
Bence ikimiz de Metal Mario seçelim.
Seç sen istersen Metal Mario'yu.
Ne seçeyim?
Hepsinden şöyle söyleyeyim.
<laughs> Bebek Mario.
Kilolu gözüken karakterler
Baby Mario. Ne?
yavaşlatıyor aracı, unutma.
Mesela.
Mesela Waluigi, Wario ya da ondan sonra Bowser.
Bu.
Bu da bir tık ağırlaştırıyor ama şey yapmıyor. Onu seçebiliyorsun aslında.
Yok, bunu seçmeyeceğim. En ideali ne?
Valla ben Yoshi oynuyorum ama herkes tabii düşüncesi değişir. Inkling de oynayabilirsin. Hızlı seç çocuğum.
Hadi ben de şu olacağım ama ay yanlış yaptık.
Geri seç. B tuşuna bas.
B tuşuna mı?
B tuşuna bas. Yok, bir kere bas. Dur şimdi bastım ben.
Tamam.
Seç. Ben siyahı seçtim. Sen ne seçeceksin?
Ben de Blue Yoshi.
Koyu mavi Yoshi mi olacak?
Ya da bu mu olsam?
Açık mavi Yoshi.
Hadi bu olacağım.
Açık mavi Yoshi. Yeni motosiklet gelmiş.
Woohoo!
Şey ve artıya ya da eksiye bas.
Hadi ikimiz oynayalım.
Artıya ya da eksiye bas.
Artı ya da eksi artı. Yenisine baksana.
Yeniyi kullanmayacağım ben, kendi aracımı seçeceğim.
Ben de.
Bu arada at seçebiliyorsun bak.
Atı biliyorum ama ben o seviyorum. Araba araba araba. Oo, bu ne?
Acceleration.
Aa bak ne var. Bak şey buldum. Hani oluyor ya. Go kart.
Go-kart. Zaten oyunun teması go-kart çocuğum.
Aa bunu mu seçsem?
Ben bunu seçeceğim gibi. Ama akselerasyonu çok düşük.
Traction da önemli. Traction çok düşük bunun da.
Bunda da traction çok düşük.
Hayır, araçtan daha önemli şey lastikler.
Hayır.
Lastik seçerken dikkatli olman lazım. <laughs> Eski klasik araba lastiği de seçebilirim.
Eski klasik araba lastiği seçme ya. Çok kötü oluyorlar.
Aha yok, traction'ı çok iyi baksana. Şuna kıyasla.
Nasıl?
Bak.
Alalım bence. Oo bak.
Ben böyle yapacağım.
Ben de ne seçeyim?
Sen karar ver. Sen oynayacaksın araçla. İstersen motosiklet oyna.
Bak motosiklet oynamayacağım. Bunu oynayacağım.
Sen de benimkinin mavi versiyonunu mu oynayacaksın?
Evet.
Tamam.
Ne alayım?
Bak bakalım, yukarıda akselerasyon var, ağırlık var, weight ağırlık oluyor. Handling yol tutuşu. Traction'da şeyi nasıl denir ona? Manyetik alandayken ne kadar etkili bir şekilde tuttuğunu belirliyor. Yani kaçma düşme ihtimali.
Bu olsun.
O traction yol tutuşu. Handling şeydi galiba.
Bak abi.
Direksiyon verimliliğiydi. Akselerasyonda zaten şey ivmelenme şeyi gücü.
Uçak mı olsam?
Speed hız. Hızlı seç, hızlı.
Tamam. Hadi Link'in şeyi alıyorum. 150 cc. Botlara karşı ikimiz.
4 yarış var. Unutma.
Tamam.
4 yarışımız var. Kazanana bademimiz var.
Ben istemiyorum ki bu arada. Yani o zaman şeyler kazanırsa onlara mı vereceğiz? Dijital.
Ha ha ha. Çok komiksin sen çocuğum.
Hadi bakalım. Başlayalım. Tut. Uhu. Aa şimdi tamam. Beşinciyim, dördüncüyüm. Uhu, üçüncüyüz. Uhu. Attım. Yapıyor. Uçuyoruz.
Şüphesiz en başarılı tercihi Nintendo'nun.
Aa. Ne?
Nintendo'nun şüphesiz en başarılı tercihi şu an sahip oldukları Monolith Software'i satın almak olmalı.
Nasıl ya?
Eğer Monolith Software'i satın almasaydı şu
Manyetik alandayım.
an gördüğün oyunların çok büyük bir kısmı olmayacaktı. Ne Zelda oynayacaktık, ne başka bir klasik oyun oynayacaktık.
Nasıl ya? Birinciyiz. Aha 1007. Ama neyse ben görüyorum zaten.
Tamam işte. Ha, yıldızı var, dikkat.
Ah be, para gelmeyeydi iyiydi.
Neden?
Çünkü arkama takacak bir şey olmazsa bak kırmızıyla beni düşürür böyle. Şu an birinciyim. Benlik bir sıkıntı yok. Bu arkamda dursun. Valla bence Mario Kart oynayabilmek büyük bir nimet.
Aha. Uy, ikili geldi. Bence de. Uçuyoruz. Geçiyoruz. Altıncıyım. Beşinciyim.
Mesela şey düşünüyorum.
Uy.
Eğer Sony Monolith Software'a kendi arzusu dışında bir şekilde ne?
Dördüncüyüm. Dördüncüyüm.
Vay, yetişiyorsun.
Beşinci.
Birazdan dördüncü olursun ya.
Ben hızlıyım.
Üçüncü bitir, sana sürprizim var.
Ne?
Bakarız.
Ama üçüncü bitirmem imkansız.
Nereden imkansız be çocuğum? Az kaldı ama. Yine de oynamaya devam etmen lazım.
Altı. İkiliyi alırsam... Aa, gitti. Hadi eşya çalıcı gelsin, hadi ne olur. Hadi be. Yedinciyiz. Altıncı, beş, dört, üç olsun.
Aa, oha, bir anda 3 oldum ya.
Ben nasıl üç oldum?
Birim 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 birim. Oley. Mamma mia.
Hadi be, yedinci bitireceğiz. Sekizinci.
Monolith Software olmasaydı muhtemelen Nintendo şu anki dönemine giremezdi.
Sekizinciyim.
Çünkü Monolith Software'ın etkisiyle Nintendo şu anki ekosistemi yarattı.
İyiymiş.
Mesela Wii döneminde 3DS'e, ya DS'ten sonra 3DS'e Amiibo satışını başlatan firma aslında Monolith Software. Bu dönemde eğer Xenogears'ı, Xenosaga'yı Sony kendi bünyesine katsaydı, yani kalıcı oyunu haline getirseydi, Sega dedim. Adını unuttum firmanın ya.
Aa.
Firmanın adını unuttum. Harbiden gitti şu an. Aklımda bile değil. Bahsettiğim firmanın adını unuttum şimdi.
Aa, şu lanet şey gelmiş.
Monolith Software'ın alt firması olduğu bir grup var. Büyük, şu an günümüzde çok büyük bir teknoloji şeyi firması. Zamanında anime sektörünün yarısını satın almış bir firma.
Wow. Wow.
Doğal olarak firmanın yaptığı işlerin, icraatların çok büyük bir kısmı zaten garantiye alınmış, garantörlü bir şeyde, durumda. Yani yaptıklarının iyi olacağından herkesin emin olduğu bir oyun şeyleri, furyası da var adamların elinde. Üstelik Xenoblade'den önceki Xenosaga ve Xenogears oyunları da gerçekten iyi tutmuş oyunlar. Ama Sony, yani sadece Sony'ye özel çıkarmışlardı onları. Sony şey yapınca Xenosaga ile Xenogears DS'e ve 3DS'e geldi. Kartuşlarla. O yapacağımı yaptı yine ya.
3 kere adamı çarptı.
Üç kere şey çarptı. Mavi çarptı bana.
Ben kırmızı beyaz fırlattım.
O kırmızılardan biri bana çarptı işte.
Ya ben üçünü de
Param kalmadı param çocuğum, niye bana böyle şeyler yapıyorsun?
sana yapmadım ki. Rastgele birisini attım. Adam 3 kere yedi.
Fakir oldum fakir.
Ay, di.
İşte
Aa, dalgalanıyor.
eğer Sony aklının başına toplayıp şey yapsaydı belki de şu an Xenosaga'yı, Xenoblade'i Xenosaga ile beraber PlayStation özel oyunu olarak görecek ve belki de Türkçe dublaj oynayacaktık.
Altıncıyız.
Çünkü Sony muhtemelen bu oyunları da The Last of Us ve benzeri serilerde olduğu gibi Türkçe olarak getirecekti.
Geliyor. 5. Beşinciyim.
Final turuna daha yeni girdik.
Dördüncüyüm.
Şimdi çocuğum ne konuştuk ama seninle?
Üçüncüyüm. Bir o çok güzel oldu. Uy, bu da iyidir.
Arkandasın ha.
Dördüncüyüz. Mahvoldum. Aha üçüncüysek ama.
İkinci bitir sana ödülüm o.
Nasıl bitireyim ikinci? Sen varsın.
Birinci benim. İkinci bitir işte. Birinci benim birinci. Boom, patladım doğal olarak. Keşke aklıma gelseydi bu patlatıcı oldu. Üçüncüsü daha hemen arkamda mısın? Güzel.
Üçüncü olsam. Ben yeşil fırlattım. Başka yere gitti.
Oo eyvah. Dolaylı yoldan bana da vurdu.
Neden? Elmas sahip sana da mı vuruyor?
Şey, o attıkları mavi var ya, mavi alanlar vuruyor. Etrafa vuruyor. Ondan kaçman.
Ben yeşil attım.
Sen atmadın maviyi zaten. Şey attı.
Dördüncü bitirdim.
Tanrıcı mavi attı muhtemelen.
Aa, altıncı nasıl bitti? Ben dördüncü.
Evet, önceki turun devamında puanın. Toplam puanın o.
Ha.
14 mesela ben birinci bitirmiştim ilkini. İkincide de birinci bitirdim. O yüzden 30. Şu an beni yakalayabilecek kişi tek kişi Baby Luigi. Ben eğer Baby Luigi'nin önünde bitirirsem ya da Waluigi'nin önünde bitirirsem bunların beni yakalama şansı kalmaz. Çünkü 15-15 puan kazandım. Sonuncusu da olacak. O da 15 alırsa sonuncu turda sana salacağım. Sen birinci ol.
Tamam.
Ya da burada yakalarsam beraber yarışırız.
Olur. Birlikte kalkalım, tamam mı?
Tamam.
Dur. 3.
Şimdi.
Bir başladık. Aldım. Şu. Şu. Oha, çok güzel harita.
Piyano.
Evet.
Çocuğun piyano çalınca tabii piyano görünce direkt çok güzel harita dedi.
Oha, birinciyim.
Evet, ben de üçüncüyüm.
Helal. İkinci oldum.
Çocuğum yenilmeyin. Düşme sakın buralarda bak, buralarda düşülüyor unutma.
Tamam.
Sana anlatırken kendim düşeceğim şimdi.
Uy. İkinci olduk.
Botlara yenilmeyelim de ikimiz birden.
Tamam. Üçüncüyüm. Ben de aldım. Patlıyor bunlar değil mi? Aa, gitti. Fırlattım. Aa, ikimize de çarptı. Mis.
Ben baya baya dağıtıldım ya. Başıma gelene bak. Hem bomba hem yıldırım.
Aa, üçüncüyüm.
İyi ki mayını elimden bıraktım. O da patlasa double double şey yapacaktım.
Abi ikincisin. Dördüncüyüm.
Birinciyim.
Oley. Hadi baby Louis.
Bu hayalet var ya vallahi taktı bana. Sen mi attın onu?
Ona da hayır. Ben yeşili ben attım.
Kim attı lan onu?
Başka adamı takip etti. Ona geldi.
Yeşil takip etmiyor.
Tamam işte dışarı kaydı.
Oo, ben bayağı çekişmeli oynuyorum burada.
Ben de ikinci oldum. Aa, patlama. Finish.
Aynı yerdeyiz şu an. Gel gel arkamdasın.
Tamam. Aa!
Acele et.
Patladı. Aha, patlamadı.
Bak o bombayı ben bıraktım, haberin olsun. Ah! Bu ne be?
Kazanıyorum.
Üçüncüyüz.
Hazırsın. Kazanırsın. Kazanırsın. Bas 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 bas. Bırakma bırakma bırakma. Devam devam. Oley be.
Hadi üçüncüyüz. Üçüncü.
Hadi. Oyunun sonunda üçüncü olmak önemli.
Neden?
Burada bir üçüncü olsan ne olacak çocuğum? <gasps> Beni ısırdı. Şu an ikinciyim mesela bak. Hayır, oyunun sonunda çok hızlı değişiyor o yüzden.
Altıncıyız. Yedinciyim. Hadi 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 hadi. Altıncıyım. Beş olabilirim. Bana gelecek şimdi. Oo. Yıldız geldi.
Sen mi yıldızla koşuyorsun?
Evet.
Tamam. Geç bakalım üçüncü ol. Bak olunuyormuş değil mi ama önce gel gördüm.
Altıncı oldum.
Bu arada şey diyeceğim. YouTube kanalı için canlı yayın konusunda 4 kişi toplanıp kameramızla beraber ekip salon yayını yapmayı düşünüyoruz.
Bombalı.
Ekiple beraber. Hepimiz Mario Kart, işte Smash Bros, bowling, tenis falan oynayıp parti oyunlarını oynayıp öyle etkinlik yapmayı düşünüyoruz.
Yedinci bitirdim. 20 puanım var. Sen 45'sin.
Bakalım filan. Son yarış.
Final mi? Üçüncü olurum umarım.
Yine üçüncü olursan dördüncü bitirirsin oyunu. En yukarıda bitirirsin. Eğer birinci olursan ikinci bitirirsin. Üçüncü bitirirsin.
Oo, burası kötü gözüküyor.
İlk üçe girmiş olursun. Şimdi. Ben niye patladım?
Muhtemelen erken bastın veya sonradan bastın.
Yo. Şimdi dediğim an bastım. Ha, erken bassam haklısın. <coughs> Ama basmadım. Gumbalar var. Gumbalara dikkat et. Çarpma sakın gumbalara. Direkt kafana şey yapıyorlar.
Bombaları biliyorum evet. Üstüne zıplamadığın halde Mario'da neden?
Bir de düşme. Düşme. Düşmemeye çalış. Düşersen direkt vakit kaybediyorsun.
Geberttim.
Ha sen kaydırağa geldin mi? Aşağıda ben varım.
Tamam. Ateşler sana gelmedi değil mi?
Yok ki hiçbir şey gelmedi bana. Ateşleri önleyemiyorsun zaten de.
Aa. Hadi yavrum.
Hadi hadi hadi. Çiçeklere dikkat et, ısırıyorlar direkt.
Biliyorum onları. Vay.
Fake gumbalar var. Onları çarpınca yavaşlıyormuşuz.
Aa, yukarı nasıl gidiyor? Aa, oo. Kestirmeden gitmiş. Üçüncü bitirdim.
Bitirmedin daha ya. İlk tur, ikinci turdayız daha yine.
Adam bana çarptı. Beşinciyim.
Isırıldım. Üzerine bombalandım. Bu ne lan?
Bir yıldız gelsin.
Bana gelir umarım ya.
Umarım sana gelir de bana da gelsin. İkimiz birden son hızlı gidiyoruz. Aa!
Hayır, ben ne yaptım? Oha, çok iyi bir şey yaptım ama ne yaptım bilmiyorum. Aşağı doğru çekersen paraşütteyken aşağı çekersen yukarı doğru hareket ediyor. Haberin olsun.
Aşağı çekersin.
Aşağı çekersen. Of ya, çok berbat oldu bu. Tamam, son tura giriyoruz, hazır ol. Benim paralarımı topla. Ya bu ne be? Dur, gitmiyorum ben. O mavi top bana değmeyecek.
Neden? Ne yapıyor?
Önümdeyim. Önündeyim. O mavi top dediğim şey var ya, mavi kabuk. Mavi şel. O mavi şel deyince şey yapıyor ya, seni aşağı düşürüyor ya.
Aa, evet biliyorum onu.
Tutuyor seni.
Kaçınılmaz şekilde oluyor.
Son bir tane daha alırsam 10'da 10. Tamam.
Hadi uç bitirelim.
<gasps> O nasıl bir şeydi ya? Neden öyle oldu ya?
Uhu. Hadi, hadi bebeğim.
Hadi be. Sen 4. ya da 3. bitir de. Ben 1. bitirdim.
Ben üçüncü bitiriyorum.
4'te 4. 5'te 5.
3 bitirdim.
Bakalım. 30 puan oldun. 60 puan oldu. Sen 5. oldun. İlk 5'e girdin.
Tamam.
12'de 5. İyi. Bakıyoruz. Kazananlar sırası. Kupayı aldım. Yeni bir özellik gelmiş.
Ne?
450 altın topladığın için yeni bir araba parçası kustomizasyonu geldi dedi.
Vay. Benim şey gitmem gerekiyor.
Tamam. O zaman biz burada videoyu bitirelim.
Bitirelim. Ben gelince devam ederiz.
<laughs> Bakarız.
Başka bir şeyin videosunu çekeriz iki kişilik.
Olabilir. Onu sonra konuşuruz. Bekle bakalım, o zaman bitirelim. Otur.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.